Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire.
Merhabalar dostlar. Senior General görevine devam ediyoruz. Bugün günlerden 19 Şubat, 18 Şubat da olabilir. Tarih tam aklıma gelmiyor. Cumartesi günü Kale Savaşı var. Bildiğiniz üzere güzel bir Bosmanlara yine eline verdiler bizimkiler. Bizimkiler dedim, Türkler yani. Aynı boyutta değil zaman iyi anlaşıyoruz. Dalga geçiyorlar şimdi işte. <laughs> Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur arkadaşlar. Çok seviniyorum. Yani kendim kaleye almış kadar atlarını seviniyorum ki birlikte de bir dayanışmamız var. Belki ileride bir şeyler olabilir. Sadece şu anlık yok. Arkadaşlar birçok gelişme yaşandı. Silah ve acil cesette gördüğünüz üzere silah aldım arkadaşlar. 15 degree spear. Bunu artı 5 yapmaya çalışacağım. Önceliğim hedefim artı 5 olacak. İnşallah. Legend Ring zaten bir tane vardı. 12 degree çevirdim. Stala koydum. 13 degree. Bunu taktım. Şimdilik. Bunlar arkadaşlar biri 1.2 ve biri 1.3B'ye maliyetli. Bu 1.2 ve bu 1.3B. Diğer Rare'yi 1.7B'ye mal ettim. Onu 4B'ye stala koydum. Bunları da 3B'ye koyarım. İleride 13 degree Legend Ring'e dönüş yani geçeceğim zaman, satın alacağım zaman bunları satarım yani dediğim fiyatlara. Koyarım dursun duracağı kadar. Umurumda değil yani ne zaman satılacağı. 119 level 14 int buff'lu Jaguar pet aldım. 4.5B'ye onu da stala koydum 6B'ye. Şu an üzerimde yok stalında. Onu da 119 level yapana çarım 119 level yapana kadar stall duracak. Eğer 119 level kadar satılmazsa kesin olarak kullanıyorum. Satılmamak üzere ama 119 level'e kadar eğer satılırsa kar etmiş olacağız. Sonrasında bir tane spear düştü arkadaşlar 11 degree. Artı basayım dedim ya öylesine kafam estiri yaptım yani. Sen artı 8 tuttu ya silah. <laughs> Şaka gibi. O da stall'da 500 milyonla koydum. Sonra elimden çıkardım 13 degree Spear'ımızda artı 3'ü stala koyduk yine 2B'ye. Lucky Box sattım arkadaşlar. Çok fazla Lucky Box sattım. Gold Party'mde var bir parti biliyorsunuz. Bir parti Gold Party'm var. O da işte kendime kadar gold kasmak için öyle söyleyeyim.
Ek ekstra şey olsun diye bana. Gold olsun diye öyle söyleyeyim. Atıyorum. Pet resmi çıkarsa, deli resmi çıkarsa ayda bana yeter. Yeter yani. En azından. VIP'min bitmesine 12-13 10 gün kaldı. 12-13 gün bile değil. 10 gün sonra VIP'm bitecek. VIP'mi yenileyeceğim. Ondan gelen Gold'la silah borcunu ödeyeceğim arkadaşlar. Silah borç aldım. Kendim herhangi bir maliyet yatırmadım. 35B'ye aldım bunu. Onu 35B biriktirip silah borcunu kapatacağız. Birikir. Zaten stalda satılacak item var. Satılmazsa da zaten itemlerden aşağı yukarı bir 25B gold gelecek. 25B'yi direkt trink veririm. 10B'ye borcum kalır. Artık diğerleri satılınca. Çünkü artık setimde yapacağım pek bir şey kalmadı. Yani bir bunlara blue basacağım. Çar devamlı kasacak arkadaşlar. Farete de ihtiyacım yok. SP, KV'de SP kasıyorum deli gibi SP. Farm çok fazla oldu gördüğünüz üzere. Gerçekten ciddi anlamda skilllerimde hiçbir eksik yok. Ha, belki şunu açarım. Bilemiyorum. Bir saniye. Kardeşimin telefonu çaldı. O yüzden kapatayım dedim, rahatsız olmamanız amacıyla. Arkadaşlar videolar attım. Ya bir tane video attım. O çok önceki bir videoydu. Malum bildiğiniz üzere deprem oldu. Üzülerek söylüyorum yani, çok üzücü bir olay. Talihsizlik yani büyük. Yaralılarımıza acil şifalar, ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkecek üzüntüdeyiz. İnsanlar canlarından, mallarından oldular. Çok büyük kayıp Türkiye'miz için. <clears throat> 9 bugünle birlikte 10 tane lambamız olacak. Diyeceksiniz ki eski lambaların ne oldu? Arkadaşlar kafam attı, lambaları kırdırdım. Bir tane 12 Degre Legend Garment Lex mi ne düştü. Bununla Stalduro'ya 200 M'ye koydum. Arkadaşlar çıkmıyor ya lambadan bir şey pek öyle yani. Hele bu leveller zaten alacağım en fazla verimlilik 13 degre Legend. Onunla çıkma ihtimali çok düşük dediğim gibi.
Senior General görevine gelirsek. Arkadaşlar son görevlerdeyiz. Son 3 görev kaldı. Bir bu. Yani bunu tamamlamama çok az kaldı. Sonra yine buraya gireceğim. Zaten 2 hakkım var. Bir hakkımı şu an kullandım. Diğer hakkımı da bir sonrakinde girişinde kullanacağım. Onu da göreceksiniz. Sonrasında arkadaşlar üçüncü de Senior General görevini teslim almak olacak. Yani Senior General title'ını, ünvanını teslim almak olacak. Char Senior General. Şöyle bir sıkıntı var. Ben Senior General görevimi yaptığımı farkında değildim. Meğer benim buraya girmelerim çıkmalarım birinci kata Senior General görevi. Ben zannediyorum ki XP görevi yapıyorum. Farkında değilim yani. Ben XP için yapıyordum. Aa, ben ilk defa Senior General görevi yaptığım için bilmiyorum yani. Fark ettik ki ben Senior General görevinin birinci katını tamamlamışım. İkinci katı direkt başladım. İşte artık bitiyor arkadaşlar. Burada title'ımız Senior General yazacak. Mutluluk veriyor bana böyle şeyler. Yani çarım iyi bir yerlere geliyor. Hani hiç beklemezdim ya. Aklım ucundan bile geçmez yani İSRO'da kendi çabalarımla çar yapayım. Hani satın almak çok basit arkadaşlar bakın. 600-700 liraya 131 level çar çok var. Yani kendim emek vermek istiyorum. Herkes bana çar al, çar al, çar al, çar al. Uğraşma, uğraşma, uğraşma. Gerek yok. Niye uğraşmayayım ki? Kendi çarımı aldım, emek ediyorum. Bir levelden beri ben bu çarı kasıyorum. Farklı bir tadı var yani. Kimse bunu bana şey yapamaz, diretemez. Çar alırız, çar almaktan yana sıkıntı yok ama kendime ait hissetmiyorum bu çarı. Şu an bununla sanki aramızda bir bağ var yani, öyle söyleyeyim. Çok seviyorum çarımı dediğim gibi. Oturup mesela izleyince falan insanın hoşuna gidiyor abi. Hani aklıma gelmezdi buralara geleceğim de işte moblara damage vuracağım falan. Duygulanıyorum. <laughs> İtem falan toplatıyorum arkadaşlar artık. Para ediyor çünkü itemler. Ve gold'um da artıyor giderek. Ben gold aslında arkadaşlar kasılıyor. Yani bu levellere güzel gold kasılıyor ama ben hiç item toplatmıyordum. Benim gold'um sürekli eksi. Ben hep eksideydim. Artık item toplatıyorum. Bu şekilde eksileri olmuyorum en azından. Bir tane daha basarız ya. Basar mıyız? Neyse arkadaşlar yolda basarım ben bunu. Zerkim de olsun. Ondan sonra tekrar geleceğiz ya. Yolda yürümeyi sevmiyorum inanın. Çok zorlanıyorum. Reverse aldı yani şimdi reverse'leri 100 para veremem çünkü 230 param kaldı. Gerek yok, veremem. Güzel bir şekilde kasıyoruz.
Görevin bitmesine çok az kaldı. Lambaları kırdırmamıza da yani daha bayağı var. Bir 30 gün var. Benim yine yerlerim azalacak arkadaşlar. Bu videoda belki lambayı kırarız. Dediğim gibi çok fazla bir şey vermediği için umurumda da değil yani. Arkadaş 200 tane lamba kırdı. Bir tanecik 13 Tegre Legend işte set atmış bir tane. Set parçası atmış. Başka hiçbir şey yok. 200 taneden yani silah, aksesuar, legend atmamış yani. Çok zor düşüyor. O yüzden beklenti çok büyük tutmamakta da fayda var. Onun için hemen manyak manyak diyorum ya. <laughs> 101'lerde 2 dakikada görevi alıp kırdırırız videonun sonunda. Ne çıkacağına bakarız. 97 son 3 tane kaldı. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Bu adam herhalde yabancı. Kale Savaşı'nda bir olay var. No yazdığına göre. Kaç oldu baba? 90 kaç? 98, 99 ve 100. mob çıktıktan sonra botu durdururum. Returnu çakarım. Görevi teslim edelim arkadaşlar. Lan dur. Hemen değil. Benim de elim alışkın. Bazen sapıtıyorum kendimi. Şunu basabiliyoruz mu? Basabiliyoruz. Neyse. 15 saniyeden bir şey olmaz. Çok fazla damage vuruyor arkadaşlar ya. Bunların bir skill'i var. Gebertiyordu az kalsın beni ilk geldiğinde. 5 tanesi bana vurmaya başladı takır takır takır. Allah'tan el alışkanlığı snow basmışım. Snow basmasam ölecektim. Çok dehşet vuruyorlar. P'ye vuruyorlar. Set de bizim garment. Pardon lan, bizim setimiz protektörmüş. Garment nereden çıktı? Benim Godbot'ların setleri garment. Oradan aklıma kalmış, kazınmış. Burada mıydı bizim görev teslim yeri ha? Doktor. Sayın doktor. Bak internet yine yavaşlandı. Kafayı yiyorum. Arkadaşlar bu son kesme toplama görevi. 100 tane. Sonrasında görev bitiyor. Sant hıyana, şef hıyana, evet. Horus'un olduğu yerde arkadaşlar bunlar. Ne alabiliriz? Şöyle bakayım, bir HP alalım. Şuradan 2 tüp. Birkaç tüp de MP alalım. Bir de şu universal pil alalım. Yeterli diye düşünüyorum. Şunu da basayım arkadaşlar. Orada görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Tekrardan Paron Tomp'a giriş yaptık. Hızlı hızlı gidelim. Ki videoda uzun olmasın. Şimdi bana hangi unitleri kesmemi istiyor benden ona bakacağım. Umarım Mac vuruyorlardır. <laughs> İnsan bir korkuyor ya hani bak girer falan çar ölür. Sant hıyana, şef hıyana. Onları kesecekmişiz. Horus dedi ya onlar. Ben öyle hatırlıyorum. Biraz çünkü ileri gittim. Bunlar çok fazla vurunca başka mobları kesmeye gideyim dedim de. Alternatif moblar oluyor. 2-3 tane falan. Evet arkadaşlar, bunlar az vuruyorlar bize. Ben şuraya şöyle uçarı koydum mu tertemiz kasar. Hızlı bir şekilde görevi bitirir yani. Hem 105 level bunlar. Abi ne zaman vurmayı düşünüyorsun? 20K MP kaldı lan. Vigor kullanmıyor herhalde MP bittiğinde de. Fiziksel saldırıda MP'yi az kullanıyor ya. Diğer skill'lere basılmadığı için fırlatmayı vurmaya çalışıyor her seferinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı hızlı yapacağız. Şunu 50-65 yapalım. Bir de ortaya alayım şöyle içeri. Bunlar da aslında fazla vuruyor. Skill'leri var vurdukları. Şöyle koskocaman alanda. Bu ne lan böyle? Ha. Bu bize lazım değil de bizim üstümüz dolu. Ben neyi atabilirim? Şunu atalım. Lucky Box alır şimdi arkadaşlar. Lucky Box'lar çok değerli biliyorsunuz. İçerisinden Zerk tüpü, Monster Scroll, 15 Degree, Stone, Pandora ve benzeri itemler çıkıyor. Bunlar da ciddi derecede işe yarayan itemler. Bu pale neymiş böyle be? Palenin burada ne işi var? Hızlı hızlı yapsın. İnşallah görev bitmiştir diye umuyorum. Bu son diye biliyorum yani. Umuyorum. <laughs> Görev varsa şok oluruz. Ama sanki varmış gibime de gelmedi değil. Evet. Bu 5. görev. Buradaki 5. görevim ama yine de sanki bir daha bir görev varmış gibi geliyor. Bakacağız. Arkadaş lafları koyuyor.
Oy. Artık arkadaşlar yani dolar kurunda bir şey ifade etmiyor. Bizim Türkler çok sert parçalıyorlar yani. İşte insan şimdi şöyle düşünür. Bosman falan yabancı, bunlara göre paraları değeri iyi. İşte Türk lirası gibi değersiz değil falan diye düşünüyor insan ama yine de Türkler yani çok sağlam işler yapıyor. Evet dostlar, görevimiz tamamlanmak üzere. Son 8 toplama itemi kaldı. Şöyle botu durdurayım. Buff'ları basmasın boşu boşuna diye. Zaten basacağını bastı. Niye vurtturmadı? Arkadaşlar biraz terbiyesizlik yapıyorlar. Belki vardır kız arkadaşlarımız izleyen. Onlara terbiyesizlik olmasın. Kardeş yallah. Şu koşmayı basalım da. Koşma lazım. Ben ulan bir görev almadım ben. Kalemsiz. Arkadaşlar şu bufflar var ya, çok işe yarıyor. Şununla şu defans verenler. Hani insan bazen basmıyor da aşırı derecede faydasını görüyorum onların. Çok güzel. Bayılıyorum abi şu iki skill'e ya. Flash lazım değil bize de. Şunları alayım, son bir tane kalmış. Güzel. Şimdi arkadaşlar teslim edince fark edeceğiz. Anlayacağız. Bitti mi bitmedi mi? Sanki bana bitmedi gibi geliyor ama hadi hayırlısı bakalım. Bitmezse yarına sarkar bu iş. Devamı olur videonun. Bunlar beni öldürmezse her şey daha güzel olacak. Gerekli olan eksi miktarı 223 milyon 87'si karşılanmış, 155 milyon kalmış. 155 milyon eksi sonra çarları atlıyor. Ne kadar hoşdur.
Bakalım. Sonuç ne olacak? Eğer beni Jangan'a yollarsa arkadaşlar. XP 96.10 oldu. Eğer beni diyecektim. Ah be, ah be. Bir tane daha var arkadaşlar. Bir tane daha var. Mumi. Herhalde son arkadaşlar bu mumiler. Son değilse de bir tane daha da varsa artıkın. Bu video buraya kadar olur zaten. Devamı için bir video daha çekilir. Senior general görevi bitmiyor diye. Bu videonun başlığında öyle yaparız. Senior general görevi bitmiyor. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.